Merhaba Gizem Noktası ailesi. Bugün sizlere tarihin en gizemli ve tartışmalı konularından birini anlatacağım. Yaklaşık 1400 yıl önce Hz. Muhammed'e karşı gizli bir tuzak kurulduğunu biliyor muydunuz? Daha da ilginç olanı günümüzde bile benzer olayların yaşandığı iddia ediliyor. Ülke liderleri, devlet başkanları. Evet, bugün bahsedeceğimiz konu büyü ve sihir dünyası. Az sonra anlatacaklarım size tuhaf gelebilir. Ama Kur'an-ı Kerim'de bahsedilen Harut ve Marut isimli iki varlığın hakkında o kadar ilginç rivayetler var ki, hangisi efsane, hangisi gerçek hepsini birlikte keşfedelim. Hz. Muhammed Aleyhisselam Arap Yarımadası'ndan başlayarak tüm dünyayı etkileyen bir peygamberdi. Ancak herkes tarafından kabul görmüyordu. Özellikle bazı Yahudi toplulukları onun yükselen gücünü bir tehdit olarak görüyorlardı. İslami kaynaklara göre Hayber Yahudilerinden bir grup ünlü sihirbaz Lebid bin Asam'a 3 altın vererek Peygamber Efendimiz'e büyü yapılması için görevlendirildiler. Lebid, Peygamberimizin saç tellerini ele geçirdi. Bunlara düğümler atıp üfledi. Sonra hurma lifinin içine koyarak Zervan adlı bir kuyuya gizledi. Rivayetlere göre bu büyü Peygamberimizin zihnini değil, bedenini etkiledi. Hafif rahatsızlıklar yaşamaya başladı. Ancak Allah bu durumu Cebrail aracılığıyla bildirdi. Hz. Ali ve Hz. Ammar kuyuya gönderildi ve büyü bulundu. Felak ve Nas sureleri okunurken her ayetle birlikte bir düğüm çözüldü ve Peygamberimiz rahatsızlıktan kurtuldu. İşin ilginç yanı Peygamber Efendimiz büyüyü yapanları affetti ve kimseye zarar vermedi. Peki insanoğlu bu sihir ilmini nereden öğrenmişti? Şimdi sizi Suriye'nin Şam şehrine, eski Babil topraklarına götüreceğim. Çünkü bu topraklar tarihin en eski sihir ve büyü merkezlerinden biriydi. Kur'an-ı Kerim'in Bakara Suresinin 102. ayetinde Harut ve Marut isimli iki varlıktan bahsedilir ve bunların Babil'de insanların sihir öğrettiklerini belirtir. Ancak bu iki isim sadece İslam'da değil, çok daha eski kaynaklarda da karşımıza çıkıyor. Harut ve Marut'un kökenleri Zerdüştlüğün kutsal metinlerine kadar uzanıyor. Avesta'daki Haurvatat ve Ameratat isimleriyle bağlantılı olduğu düşünülüyor. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyruluyor. Onlar Süleyman'ın hükümranlığı hakkında şeytanların uyduklarına uydular. Halbuki Süleyman kafir olmadı. Fakat şeytanlar kafir oldular. Çünkü insanlara sihir ve Babil'deki iki meleğe Harut ile Marut'u indirilerini öğretiyorlardı.
Bu iki melek, biz ancak imtihan vasıtasıyız, sakın küfre sapma demedikçe hiç kimseye bilgi vermezlerdi. İslam alimleri arasında Harut ve Marut'un kimliği konusunda farklı görüşler var. Bazı alimler kelimenin melekeyn, iki melek şeklinde okunduğunu, bazıları ise melikeyn, iki kral şeklinde okunması gerektiğini savunuyor. İbn Abbas, Hasan-ı Basri gibi önemli alimler Harut ve Marut'un melek değil insan olduğunu söylemiştir. İnternette Harut ve Marut hakkında çok sayıda hikaye bulabilirsiniz. En yaygın olanı da şu: Melekler Allah'a neden insanları biz meleklerden üstün yarattın diye sormuşlar. Allah da onlara insan nefsini vererek dünyaya göndermiş. Harut ve Marut isminde bu iki melek Zühre adında güzel bir kadına aşık olmuş ve sonunda günah işlemişler. Ceza olarak da kıyamete kadar bir mağarada baş aşağı asılmışlar. Bu hikaye İsrailiyat kaynaklarından gelir ve İslam alimlerinin çoğu bu rivayetlerin sahih olmadığını belirtir. Harut ve Marut konusunda sahih hiçbir hadis yoktur. Kur'an'da Harut ve Marut hakkında verilen bilgi çok kısadır. Sadece Babil'de bulunduklarını, insanları uyardıktan sonra sihir öğrettiklerini ve bunun bir imtihan olduklarını belirtir. Bazı alimlere göre Hz. Süleyman'ın mucizesi ile büyü arasındaki farkı ortaya koymak içindi. Yahudiler Hz. Süleyman'ı büyücü olarak gösteriyordu. Harut ve Marut asıl büyünün ne olduğunu öğreterek insanları bu konuda bilinçlendirmiş olabilirdi. Diğer bir görüşe göre cinlerin bildikleri büyülere karşı insanların kendilerini koruyabilmeleri için bu bilgi verildi. Şimdi işin ilginç kısmına geldik. Günümüzde bazı komplo teorilerine göre Harut ve Marut hala Suriye'deki mağarada bulunuyor. Bazı güçlü insanlar oradaki sihri öğrenmeye çalışıyor. 24 Şubat 2017'de gerçekleşen ilginç bir olay yaşandı. New York'ta Trump Towers'ın önünde bir grup cadı toplandı. Sosyal medyada organize olan bir grup, Donald Trump'a bağlama büyüsü yapmak için ayinler düzenledi. Yanlarında turuncu mumlar, Trump'ın fotoğrafları ve tarot kartları vardı. Ünlü şarkıcı Lana Del Rey bile sosyal medyadan bu etkinliği destekledi. Bu ayinler tek bir geceyle sınırlı kalmadı. Ay boyunca devam etti. Daha da ilginci var. Rusya'da Yenilmez Cadılar İmparatorluğu adında bir grup var. Başkan Putin adına çalıştıkları söyleniyor. Moskova'da büyük ayinler düzenleyerek Rusya'nın düşmanlarına karşı lanetler okuyorlar ve ülkeye yapılabilecek kara büyülere karşı koruma büyüleri yapıyorlar. Türkiye'de de geçmişte parti liderlerine karşı büyü yapılma girişimleri haberlere yansıdı. Ancak bu tür şeylerin gerçekte etkili olup olmadığı büyük bir tartışma konusu.
Peki tüm bunlardan ne anlıyoruz? İslam'da büyü yapmak ve yaptırmak kesinlikle haramdır. Büyü, 7 büyük günahtan biri olarak kabul edilir. Hz. Ömer döneminde bile büyücülerin cezalandırılacağı ilan edilmişti. Kur'an-ı Kerim'de açıkça belirtilir. Onlar kendilerine fayda vermeyen, zarar veren şeyi öğrendiler. Sihri satın alanın ahirette nasibi olmadığını çok iyi biliyorlardı. Harut ve Marut'un gerçek hikayeleri neydi? Melek miydiler, insan mı? O mağarada mı bulunuyorlar? Bunların hepsi tartışmalı. Ama şunu kesin olarak biliyoruz. Kur'an'da Hz. Süleyman'ın büyücü olmadığı, asıl küfre sapanın şeytanlar olduğu ve büyünün öğrenilmesi ve kullanılmasının büyük bir günah olduğu vurgulanır. Müslümanlar için en önemli koruma, Allah'a sığınmak ve Felak Nas surelerini okumaktır. Hiçbir büyü Allah'ın izni olmadan zarar veremez. Tüm bu anlatılanlar kulağınıza ne kadar tuhaf gelse de tarihin her döneminde insanlar doğaüstü güçlere ulaşmaya çalışmışlar. Ama unutmayalım ki gerçek güç sadece Allah'a aittir. Harut ve Marut'un hikayesi bize şunu öğretiyor. İmtihan her yerde var. İnsana verilen bilgi hem hayır hem de şer için kullanılabilir. Önemli olan doğru seçimi yapmak ve Allah'ın sınırlarını aşmamak. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarda bu konu hakkındaki düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.